14 yaşında çocuk aklıyla her türlü ortama daldık. 15 yaşında bir ekmek parasını adam harcadık. 16 yaşında alayına gider yaptık. 17 yaşında adamlık buymuş diye 14'lüyü belimize taktık. 18 yaşında ortamın toz dumanına kattık. 19 yaşında hızlı yaşantımıza tahammülü olmayan dost bildiklerimiz tarafından satıldık.
Hızlı yaşantımıza tahammülü olmayan dost bildiklerimiz tarafından satıldık.
Ve 20 yaşında geç de olsa, geç de olsa her şeyin boş olduğunu anladık.
Ve 20 yaşında geç de olsa, her şeyin boş olduğunu anladık.
Ha bak güzelim, bir gün karım olursan, anama baktığım gibi bakar, Allah'a taptığım gibi de taparım.
Güzelim, bir gün karım olursan, anama baktığım gibi bakar, Allah'a taptığım gibi de taparım.
Ha şayet dudağında ruj, arkanda bir puşt görürsem, anasını siktiğimin yerinde bir bidon benzin döker yakarım.
Ha şayet dudağında ruj, arkanda bir kuş görürsem, anasını siktiğimin yerinde bir bidon benzin döker yakarım.
Biz ince belli sütun bacak için sevmedik be güzelim.
İnce belli sütün bacak sevmedik be güzelim.
Biz ateşin yanında barut, barutun yanında da ateş olsun diye sevdik.
Biz ateşin yanında barut, barutun yanında da ateş olsun diye sevdik.
Gençliğimizi yakanlara, sevdiğimizi elimizden alanlara, kolumuza jilet attıranlara, kadehi elimizde tutuşturanlara,
Gençliğimizi yakanlara, sevdiğimizi elimizden alanlara, kolumuza jilet attıranlara, kadehi elimizde tutuşturanlara,
her kuytu köşede esrar çektirip üçlüyü tersten yaktıranlara.
her kuytu köşede esrar çektirip üçlüyü tersten yaktıranlara.
Lan bu devirde isyanım Allah'a değil, tüm Allahsızlara ve günahkar sokakların tövbekar delikanlısından, alemin kralı tüm psikopatlara gelsin.
Lan bu devirde isyanım Allah'a değil, tüm Allahsızlara be, günahkar sokakların tövbekar delikanlı, alemin kralı tüm psikopatlara gelsin.
Çekmiş esrarı gözleri kanlı, masada oturuyor 5-6 delikanlı.
Gözleri kanlı, masada oturuyor 5-6 delikanlı.
Mahzun bakışlı ama kendileri belalı, boş gezmez belinde gezer silahı.
Mahzun bakışlı ama kendileri belalı, boş gezmez elinde gezer silahı.
Kolları paçalı, yüreği yaralı, masada oturanlara sevdalı mı sevdalı.
Kolları paçalı, yüreği yaralı, masada oturanlara sevdalı mı sevdalı.
Bir elimizde zar, bir elimizde esrar.
Bir elimizde zar, bir elimizde esrar.
Cizre'nin tozlu sokaklarını gezerken ölüm gelir azar azar.
Cizre'nin tozlu sokaklarını gezerken ölüm gelir azar azar.
Meyhanedir evim, hiç durmadan içerim.
Meyhanedir evim, hiç durmadan içerim.
Bana bir adım gelene be güzelim, ben bin adım giderim.
Bana bir adım gelene be güzelim, ben bin adım giderim.
Kim demiş serseri ağlamaz.
Kim demiş serseri ağlamaz.
Serseri ağlasa onu kimse susturamaz.
Serseri ağlarsa onu kimse susturamaz.
Serseri kaybolsa onu kimse bulamaz.
Serseri kaybolsa onu kimse bulamaz.
Serseri kızarsa onu kimse tutamaz.
Serseri kızarsa onu kimse tutamaz.
İnan ki be güzelim, inan ki be güzelim, hiç kimse tatlı bir serseri olamaz.
İnan ki be güzelim, inan ki be güzelim, hiç kimse tatlı bir serseri olamaz.
Serserinin hali başka.
Serserinin hali başka.
Serseri doymaz aşka.
Serseri doymaz aşka.
Ha bu arada sevdiği varsa serseri ölmez asla.
Bu arada sevdiği varsa serseri ölmez asla.
Serseri ağlamaz.
Serseri ağlamaz.
Ağlarsa onu kimse susturamaz.
Ağlarsa onu kimse susturamaz.
İnan ki be güzelim, hiç kimse bizim gibi güzel bir serseri olamaz.
İnan ki be güzelim, kimse bizim gibi güzel bir serseri olamaz.
Üzmesin seni karşılıksız sevgiler be güzelim. Taş bastın yüreğime acılar bir gün diner. Giden gitsin ardından yangınlar söner. Sakın bakma arkana. Sakın bakma arkana be güzelim. Motosikletçiler önde gider. Bizim adımız ezanla başlar. Serayla biter. İsteyen değil alayına gider. Kimine göre kralız, kimine göre yalanız. Rahat olsun herkes be güzelim. Adamına göre adamız. Ha falanız filanız. Bu arada edepsizliğin başladığı yerde de edebiyat biter be güzelim. İnsanı en kolay aldatan sevgidir. En kolay aldatan da dostlarıdır. Bu arada dünyada hiçbir şeye güvenme be güzelim. Beyaz gülün gölgesi bile siyahtır. Evet, evet. Bu söyledik bütün şiirler tüm arkadaşlarıma gelsin.